Amacım 35 kill almak.
It's all about humanity.
Hayır hayır.
About humanity.
Ya atılmıyor ama bak bak oluyor. Yemin ediyorum bak oluyor. At. Let's go.
About It's all about humanity.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlı yayınında oynadığımız efsane güzel oyunlardan bir tanesi sizlerle olacak. Eminim sizler de nefesinizi bizim gibi tutacaksınız. Keyifli seyirler. Şimdi abi kimse gelmiyor gözüküyor. Sonra hemen adam olamaz, M4 buldum. İki mermi kaldı. Arkadaşlar hiç uğraşacak halim yok. Hızlıca rush atmam lazım. Açılır mısın? Takılıp duruyorum. MSM kaç benim? Hı hı. Oğlum onlardan değilmiş ya. E ya buradaki adam ne yaptı? Gitti mi?
Mermi 0'a 0. Murat? Ne yapacağız abim? Arkamda bir tane bot geliyor da. Ya abi hep böyle oluyor ya. Dur şuradan bir şey çıkar mı acaba? MS'ye bak bendeki. Oradan da beni vur. Nasıl bir saçma oyun lan? Konuşmuyor lan bu adam. Yani bir saniye geberir misiniz lütfen? Tamam, bütün killleri aldık burada. Çektik de. Biraz daha oyuna konsantre devam edeceğim. Tamam, araba bulup devam edeceğiz arkadaşlar artık. Adamlarla zorlu savaş geçti ya. Mermisizlik çektik. Yeri geldi.
Problemler yaşadık. Ama bir araba bulmam lazım. Küçük bir canla oradan çıktık falan, iyiydik. Kalbim güm güm oldu demiş. Bazen bizim de oluyor. Bu saatten sonra biraz daha riskli oynamamak lazım aslında. Zaten her türlü adamları vuracağız. Ama önemli olan adam bulmak. Hızlı oynayacağız. Güzel bir maç. Bizim için değerli olabilecek maçlardan bir tanesi. Neyse, oyuna tekrar konsantre oluyoruz. Adapte olalım. Fişek atmışlar önümüzden. Fişek iyidir. Fişekten bir AVM alırsak bu oyun var ya, bize bir göz kırpar, haberiniz olsun arkadaşlar. Hani win geliyor hadi bakalım falan gibisinden bir göz kırpar bize. Önümüzde bir tane araba var. Burada bir araba durmuş. Orada adamlar var. Bomba çekti. Attığı bomba nereye gitti acaba? İzlemek istiyorum. Çok, çok iyi. Çok. Acaba fişekçi bunlar mı? Bunlarmış. O zaman buraya başka takımlar gelebilir arkadaşlar. Kar 98 çekeceğim. Arkamdan biri var. Gayet iyiyiz. AVM'yi de çektik. Buradan maçı salmayız diye düşünüyorum. Böyle maçlar bizim için çünkü değerli. Leş sayım 30'u çok rahat geçecek bir sayıda. Yani 37-38 bile olabilir. Bakalım. Yani çok kendimizi uçurtmamıza gerek yok. Bahis oynayanlar da var. 20 kill alabilir muhabbeti var da var. Bakalım. Amacım 35 kill almak. Genelde 33-35 arasında kalıyorum ama abi birileri ölüyor bir yerlerde, ölmemeleri lazım. Onların ölmemesi lazım. Pochinki'ye bir bakacağım. Belki Pochinki'delerdi de. Ya iyi, ölmemeleri lazım. Yani benim takımlarla savaşmam lazım. Benim daha çok kill almam lazım. Risk alıyorum. Bütün kapılar açık ama bir ses yok. Alanı bir tık ortalamam lazım. Yani kill bu kadar çokken risk almaya gerek olmaz ama daha çok kill alabilmek için risk almak her zaman iyidir arkadaşlar. Biraz daha gezip adam bulmam lazım. Çünkü kill sayısı azaldıkça üzülüyor insan ister istemez. Alan çok büyük yani. Bu kadar adam bulmak da bir hayli zor.
Ben de üzgünüm yani şu an. Daha çok kill istiyorum. Yani birçok yeri gezdim. Henüz birilerine rastlayamadım. Bu kötü bir haber yani. Bu kötü bir olay yani. Haber nereden çıktı? Drop'a bir pusu atacağız. Ona birileri gelirse güzel. Gelmezse şansımız yokmuş deriz. Galiba şansımız yokmuş. Geldi biri. Nasıl ya? Bir buggy daha gitti oraya. Tepeden bakıyor. Kontrol ediyorlar büyük ihtimalle. Boş dedi. Gidelim dedi. Buradan oraya bomba gider mi acaba? Aslında düşünüyorum ben. Arkadaşlarına gelecekler. Bir tanesi geldi buraya. Diğer iki tanesinden biri buraya gelecek mecburen. Temkinli oynuyorlar. Lan! MS'mizin olan olayını gördünüz mü? Çok korktum orada ya. MS bir gitti, bir şeyler oldu orada. 20 leş aldık bu arada. Bu saatten sonra bir tık daha rahat oynayacağım. Çünkü 20 leş iddiam vardı. Ve 20 leş alacağımızı söyledik. Alamayacağımızı söyleyenler vardı. Maalesef onlar yanıldı ama onlar bile şu an mutlu yani kaybetmelerine rağmen o çok iyi maç dönüyor falan diyerekten. Onlar da çok mutlu. Güzel çıktık. Hala çok geç değil birçok şey için. Oy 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 tepeye geldiler derken yani alanın dışına gelmeleri Çok hayra alamet değil. Yani alanın dışı burası yani ve bir dakika var. Yani neyse. Ghost demek istemiyorum ama. Tamam. Dedim, Ghost demek istemiyorum ama. MSM bakacağım şimdi. 56. 72. Çok iyi MS'ler ama. Oğlum o adamlar hala inatla o arabayla devam etmeye çalışıyor ha. O arabayı patlatırsam bu iş olur. Oğlum sizi alana katmam yok. Oğlum ben de alan dışına oynuyorum ya.
Aç kollarını geleceğim. Tamam, burayı da hallettik gibi arkadaşlar. Ama hala işimiz zor. Biri çıkıp selamun aleyküm abi diyecek gibime geliyor ha. Vallahi o müzik bize bana uğursuzluk getiriyor ama bakalım. Loot atamadık. Mermimiz az. Şuralardan böyle gezip işimize yarayacak bir şeyler toplayabilsek iyi olabilir de ben o kadar loot atmayı seven biri değilim. Dediğim gibi dikkatli oynadığım oyunlardan bir tanesi. O drop'a gideceğim. O drop'tan mutlaka zırhı almam lazım. O araba benimdi. Tamam. Burada bir yerdeydi drop. Göremiyorum. Drop neredesiniz beyefendi? Ha, çok uzak. Oha, bayağı uzakmış bu arada. Abi çok sıkıntılı bir yere düştü o drop. Yani herkesin gözü o drop'tadır kesinlikle. Ben niye gidiyorum bilmiyorum. Risk işte. Oğlum son alan ortalıkta gezinip duruyorum ya. Çık bir zirveye oyna işte oradan. Neyin tatavası? Neyin tatavası bu? Tatavay değil mi? Doğru mu bildik? Duydunuz. Bomba atamıyorum, bomba çekemiyorum. Hayır hayır. Ah, bu tanımıştı beni. Tanımıştı beni. Onlara teşekkür ederim, bana 556 getirdikler. Çok dikkatli bakmaktan gözlerim ağrıdı. Gergin bir oyun. Bu zıplıyor bizden. Ama alana girecek zaten. Yani 26 leş var. Alt, aha bir zıplıyorum da. King Yusuf size de selam olsun. Özür dilerim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ban yiyoruz. Bana destek verdiğin için Kill'de teşekkür ederim. Ya bu kadar hareketli olmamın bir şeyi yok. Anlamı yok. Ben seni gördüm dostum orada. Yine de sen bilirsin.
Orada bir kafa gördüğüme yemin edebilirim ama ispat edemem. Oğlum bu sür işareti ne alaka lan? Binemiyorum ha. Sür bin yapıyorum, yok. Bug olmuştur yakınından geçtiğimiz için. Dur bir binip inelim. Düzelecektir. Tamam, düzeldi. Bombayı atamıyorum. Bu nasıl iş ya? Ben de molotof atarım. Hayır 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 hayır. Ya atılmıyor ama bak bug oluyor. Yemin ediyorum bug oluyor. Atmıyor atmıyor. Boom. Boom. Bir tane atıyor, bug oluyor lan. Arkamdan biri gelip beni vuracak. Boom. Taşın arkasında bir yerde. İki düştü.
Win. Let's go! 32 leş. Winner, winner, chicken dinner. Çok zorlu bir maçlardan bir tanesiydi. Böyle bir heyecan yarattıran maçlardı. Hani böyle üf, of, ah, uy demeye gerek yok ama hani gerçekten nefes tutturan bir maçtı. Gerçekten nefesimizi tuttuğumuz o güzel anları birlikte benimle birlikte paylaştığınız için, bana destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalımızı takip etmiyorsanız bir kanalımızı takip ederseniz ve hala Nimo TV'de bize gelip bunları canlı yayında yapıyoruz biz bu arada. Gelip bize canlı yayınlarımıza katılmak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında da var. YouTube'dan bize abone olun, like atın. Teşekkür ederim. Nimo TV'den bunları izleyenlere de canı gönülden teşekkür ederim. Sizler de bizi takip edebilirsiniz. Başka videoda görüşürüz YouTube'daki güzel ailem.